Arkadaşlar merhaba, ee, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir misafirimiz var. Yine misafir. G üç yüz elli dizel bir araç. iki bin on altı model. Daha sıfır gibi on beş binde. Araca kaplama işlemi yapılacak. Cam filmi işlemleri yapılacak. Bu aracın detayını birazdan anlatacağım. Şimdi bu tarafa geliyorum. Misafirlerimiz var. Diğer misafirlerimizin işlemlerine beraber bir bakalım. Audi R sekiz bir aracımız var. Bu aracımız rengi daha önce kaplanmış. Ufak tefek şeyleri var. Tekrardan rengi değişecek. Daha detaylı şeyler olacak. Birkaç işlemi daha var tabii. İşleri uzun sürdüğü için beklemede. Randevulu çalıştığımız için randevu sistemi böyle işliyor. Burada da bir Citroen Cactus aracımız var. Jantlarını piyano, piyano bileğe çeviriyoruz. Parlak siyah oluyor. <clears throat> Tabii bu işlemde geçici jant lastik kullanıyoruz ki aracı yürütebilelim. Zaten burada biz detayları girdiğimiz zaman ürünlerin araçları yapılacaklar belli. Burada da Vogue kasa bir aracımız var. Bu aracı da daha önce bize elektrikli basamak yaptık. Ee, tavan rayları yapıldı. Diğer detaylı piyano bilek detayları yapıldı. Bilginiz olsun. Burada da bir G L C aracımız var. Bu aracı da ön tampon ve piyano bilek detaylar yapıldı. Şöyle gösterelim, detay düşürelim. Bu işlemleri biz size gösteriyoruz. Bizim Tuning Garage olarak çeşidimiz çok. otuz beş senedir biz bu işteyiz. Bilginiz olsun. Daha detaylı şekilde zaten gelecek videolarda geliyoruz. Yani görmeniz amacıyla her şeyi göstermeye çalışıyoruz size. Cam kenarlarına kadar piyano bilek detaylar yapıldı. A kasa bir aracımız var. Burada da yan başbeyleri gördüğünüz gibi yine orta tarafı yapıldı. Ön tarafına geldiğimizde G T R panjur kullanıldı. Yine Range Sport bir aracımız var, iki bin on altı. Daha önce Instagram üzerinden videosunu paylaşmış, paylaşmıştık. Ondan esinlenerek gelinmiş bir araç. Detayları boyuyoruz. Tampon kenarları yine araç rengi. Yan başbelere geldiğimiz zaman yine araç rengine döndü. Yine Huracan aracımız devam ediyor. Şu an yaklaşık bütün işlemler bitmeye başladı. otuz ikinci günündeyiz. Özel tasarım olduğu için, kişiye özel çalıştığımız için bu işlemler biraz uzun sürüyor. Karbon fiber ön lipi, yan marşpiyeleri ve kanadı yapılıyor. Zaten araç bittiğinde showroom tanıtımı videosu çekilecek. İçeriye geldiğimizde yine özel bir tasarımdır. Bilginiz olsun. Büyük patron da burada. Yeni bir ürünümüz var yine. Baktığımız zaman bir baba alabilir miyim onu? Bak gösterelim arkadaşlara. Biz zaten her zaman işin içinde olduğumuz için karbon plakalık dediğimiz karbon fiber el yapımı, tamamen hafif plakalık. Bunların tasarımlarını sunduk şu an verniksiz hali zaten. Işığa tuttuğumuzda da karbonu belli ediyor. Bu işlerimiz imalatını yapıyoruz. Ve e, fiber üzerinden gelme bir firmayız. Her aracın isteğe göre kişiye özel folyo kaplamada da dahil yapmaktayız. Arkaya geldiğimizde zaten karbonun ayna kapaklarının hali, olmuş halini göstereceğim.
Ayna kapağına gördüğünüz gibi ışıktaki karbonun farkı. Şimdi arkadaşlar folyo garaja geçiyoruz. Ee, orada bir yine kaplanan bir araç var. Onu da beraber bir bakalım. Geçiyoruz abi. Bu arabaya da ayrı bir video çekiyoruz. Ee, facelift yapacağız. Zaten videosunu da yayınlayacağız. Bu videodan sonra büyük ihtimal gelmiş olur. İçeriye geldiğimizde ise F on bir aracımız var. beş kasa. Ee, aracı daha önceden biz paket yapmıştık. beş elli dediğimiz egzoz uçlarını kullandık. Difüzörü farklı bir model. Jantlarını biz kullandık. Daha önce bu aracı biz yaptık. Müşterimiz yine bizi tercih ederek aracınız simli dediğimiz bu folyo normalde yok. Işığın zaten altında belli edecek. Mat siyah gold simler vardır içinde. Bilginiz olsun. Bu arada Instagram'a bir tepki videosu koymuştum arkadaşlar. Tepki görmüşüz. Ee, bizim projelerimiz taklit ediliyor. Biz artık her şeyi açık oynuyoruz. Yapacağımız ürünleri, her şeyini videoluyoruz. Bundan sonrakilere örnek olsun. Ama işin kalitesini bozdukları için, arkadaşlarımıza bir şeyleri göstermek için, işin kalitesini iyileştirmeleri lazım olduğu için biz bunu yapıyoruz. Bilginiz olsun. Aynamızı piyano bileğe çeviriyoruz. Bilginiz olsun tekrardan. <clears throat> Zaten cam filmleri de yapılacak. Tekrardan araç şu an orijinal cam filmli. Arkası renkli cam dediğimiz olay. Öne baktığımız zaman zaten normal stok hali. Yani cam filmi yok. Arkaya geldiğimizde stepnesi var. Stepnesinin burası kromaj. Müşterimizin özel isteği üzerine piyano bileğe çevireceğiz yine. Burada da bizim yaptığımız bagaj üstü spoiler dediğimiz araçlara genellikle takılan bir ürün var. Mercedes, Mercedes'e taktığımız bir parça. Bunları biz hep kendi yine imalatımız olduğu için boya kalitesini de şöyle göstermek istiyorum. Dışarıda daha alt malzeme ürünler var. Doğru. Herkes bir iş yapıyor. Herkesin kendi kısmeti. Ama işimizi basitleştirmeyin. Biz otuz beş sene diyor dedikçe ben bunu vurgulayarak söylüyorum ki beni yanlış anlamayın. İşi kaliteli yapmak zorundayız. Bu araçlar ucuz arabalar değil. Her arabanın bir değeri var. Herkes bir şeylere emek sahibi olarak bir şeylere sahip oluyor. O yüzden bu arabalara değer verilmeli. Bizim tek bildiğimiz şey araba. Daha daha çılgın projelerle karşınıza geleceğim. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, G kasa aracımızın kaplamasına başladık. Ön tampon kaplandı. Tabi bu arada araç sökümleri falan yapıldı. Tampon çamurlu ön tampon şu an kendi getirdiğimiz yine renk olan mat krom füme. Ee, güneşte parlama yapıyor. Daha açık renk haline geliyor. Akşam vaktinde de biraz daha koyu fümeye kaçıyor. Bilginiz olsun.
Hey Carl, Tanrım. Hi people, ben Carl Dixon ve bugün dünyanın bir numaralı modifiyecisi Fatih'in yanındayım. Ne haber adam? İki arabamız gerçekten mükemmel büyüklükte. Atıyorum kampa mı gideceksiniz? Böyle bir arabayla gidebilirsiniz diyeceğim ama ben böyle bir arabam olsa kampa gitmem ve böyle bir arabam olsa kesinlikle bu renge kaplatırdım. Böyle bir arabam olmadığı için bu renge kaplatmadım. Benim aracımı daha değişik bir renge kapladık ama gerçekten benim arabam da dünyada, Türkiye'de tek.
O da tek oldu. Yine o da özel bir tasarım oldu. Bu araçta da müşterinin istediği biraz daha sağda dursun. Zaten G kasa aracı herkes biraz ağırlığını bildiği için fazla oynamaya gerek duymadık. Aracın detaylı videosunu beraber izleyeceğiz. Bundan sonraki videomuz Veysel Zaloğlu'nun Amerikan dublajı olarak geçiyor arkadaşımız.
Aynen öyle adam.
Ve onun aracını izleyeceksiniz.
Gerçekten video efsane oldu.
Ondan sonra Lamborghini huracan videomuz gelecek. Ve detaylarla beraber videolarımız sıralı şekilde size hazır.
Gelecek.
Onları size sunacağız.
Ve de son olarak e, bir sonraki videomuz, yani bundan sonraki videodan sonraki gelecek videoda da bana bu araçla Lambo'nun teslim videosu gelecek. Eğer bu videoya yüz bin like gelirse.
<laughs> Gördüğünüz Tuning Garage adına şeyler.
Burayı kes. Ben şey söyleyeceğim. Bu araba ne kokuyor biliyor musun? otuz beş yıllık emek kokuyor. Sen diyeceksin aynen öyle, otuz beş yılımızı verdik.
Lamborghini patlasın.
Bu araba ne kokuyor biliyor musun? otuz beş yıllık emek kokuyor. otuz beş yıl.
Evet arkadaşlar, bu aracımıza da ön panjuru değiştirdik. Folyo kaplama yapıldı. Yine kendi ithalatımız olan bir ürün. Bilginiz olsun ve bunların imalatına da başlayacağız. Kısa bir süre içerisinde hepsini gerçekleştireceğiz. Aynada da piyano black detay yaptık. Tavana da piyano black detay. Kaliperleri de kırmızı renk A M G yazılı boyandı. Aynalar da aynı şekilde kaplama değil, boya tercih ettik. Bilginiz olsun. Cam filmleri yapıldı. Daha geniş bir açıdan gösterebiliriz. Ee, üç, iki, bir <laughs> tonlamalarıyla yapıldı. Ön camda da sıfır beş dediğimiz ısıyı kesen bir cam filmi var. Arka tarafa geldiğimizde de buradaki parçalar kromajlı. Burası kaplandı ve yine renk kombinasyonu çıkmış oldu. Yine bilginiz olsun. Aracın yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bizi e, Instagram üzerinden de e, tuning nokta garaj adresimizden sürekli takip edebilirsiniz. E, burada proje araçlarımız bu videodan sonra gelmeye devam edecek. Yarınki tekrarla Veysel'le paylaştığımız gibi yarın Veysel Zaloğlu'nun Amerikan dublajının arabası çıkacak ve videosu da yayınlayacağız. Bizi takipte kalan arkadaşlar, araçlarımız geliyor. Gümbür gümbür geliyoruz. Bilginiz olsun.